Merhabalar, Kuzey Poyraz ben. Buraya gelen dostlarımız hatırlarlarsa şurada karşıda binanın üzerinde bir yavrumuz sökülmüştü. Hatta birçok kişiyle seyrettik kuşu. Yarın büyük bir operasyon yapacağız. Kuşu yakalayacağız. Erol abi izin aldı. Yakalama anını çekeceğim size. Erkek kremliyle beraber duruyorlar. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Kuş sökük çatıda kalıyorlar. Yabanileşti kuşlar. Çok da güzel oynuyor. Bizim Gebzelilerden 18'lik dediğim erkeğin bir bozda yavrusu. Kuş dişi çıktı. Oradaki kremli erkeğe takıldı. Bir tane o kuş da yaklaşık olarak komşular söyledi. 5 senedir burada dediler. 5 senedir orada tek başınaymış kuş. Yabani. Yabanileşti, sökük bir kremli erkek. Boz dumanlı. Bizim yavruyu kandırdı. O da dişi çıkıyordu. Onunla beraber eş oldular. İzin aldık. Yarın kuşları yakalamaya gideceğiz. Bakalım yakalayabilecek miyiz? İnşallah yakalarız. Kuş benim için kıymetli bir kuş. Zaten burada söküldü gördük. Tek başına söküldü kuş. Hiç kuşla hiçbir şeyle değil. Kendi kalktı, uçtu ve kendini söktü. Gayet de güzel oynuyor. Başarılı bir kuş. Buraya alıştırabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Yoksa kesip damızlık mı yapacağız kuşu? Ama alıştırmaya çalışacağım. Burada uçtuğu için eş olursa, yani kanadını dizdiği zaman ek elinde kaldıracağım. Oraya gitse de mutlak gelecektir buraya. Belki bir gün iki gün dışarıda kalır. Erkeği de burada olduğu zaman zannetmiyorum gitmez. Zaten o erkeği göndereceğim şimdi Erol abiyle. Onu birine versin. Kuşu burada eşleriz. Bir çift yavru büyütürüz. Yavru büyüttükten sonra da kanat veririz. Ondan sonra kaldırırız. Mutlak gidecektir oraya. Ama orada kuşu bulamayınca, hiçbir şey bulamayınca, bir de yavrusu olunca kuş döner buraya gelir. Bakalım hayırlısı. Yarın ola hayır ola. Yarın öğleden sonra saat 4-5 gibi çağırdılar. Almaya gideceğiz. Yani yakalamaya gideceğiz. Tabii yakalayabilirse Erol abi. Onun garantisi de yok. Çünkü çatıdalar. Kuş da sökük. Yandaki binada olabilirler. Bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Yarın videosunu paylaşacağım. Hep beraber bakacağız. Güzel bir an olacak. Hoşça kalın. Camın kenarında iki tane kuş var bakın. Erol abi yukarıya çıktı. Biri yavruyken kaçırdığımız kuş. Arkadaki boz. Bakalım Erol abi yakalayabilecek mi? Nelerle uğraşıyoruz.
Gitti kremliye eş aldı kuş. O kremli yabani. Gitti ona eş aldı. Erol abi yukarıda. Kuşları çağırıyor ya. Kuşlar açlıktan ölmüş. Bakalım girecekler mi içeriye? Kuş söküldü. Kuş fena oynuyor. Yavruyken kaybettik. Rica etti Erol abi. Çıktı yukarıya. İzin verdiler. Bakalım yakalayabilecek mi? İçeriye girerlerse yakalar Erol abi. Kuşlar orada. Camın arkasına geçtiler. Bakın orada. Öyle damarlı ki kuş 6 gün gezdi biz kaybettiğimizde. Açlıktan ölüyorlar. Neyse millet yanlış anlamasın, videoyu kapatayım. Erol abi kuşları içeri soktu ve yakaladı. Vallahi yakaladı. İkisini de birden yakaladı. Helal Erol abi be. Gebze'den gelen yavru. Gebzeliler. Kuş söküldü. Kuş fena boz bir yavru. Burada bir kremli erkekle eş olmuştu. Yabanileşti kuş. Vallahi Erol abi yakaladı. Şimdi gelir aşağıya. Videoya devam ederim. Vallahi yakaladı. O erkek 2 senedir burada uçuyor. Kaybolmuyor da gitmiyor da başka kuşla da eş olmuyor ama helal olsun Erol abiye ya. Neyse videoyu Erol abi yakaladı, getiriyor kuşları. Helal sana büyük usta. Ah kuşlar geldi. Hayvanlar açlıktan ölmüş.
O sırada yoldan geçen Deniz Ümütken bunu fark etti.
Getirdik.
Kendi canını tehlikeye atarak araçların arasından karşı şeride geçip Türk bayrağına doğru koştu.
Evin içine koyduk mecbur. Şu salmanın içinde kalacaklar. Çok at sineği var. Ey Allah'ım ya. Allah'a şükürler olsun.
Beyaz bir araç geçti. Üzerindeyken uçtu. Onlar fark etmedi galiba. Devam ettiler.
18'lik erkeğin yavrusu boz.
Sonrasında üzerinden araç geçmemesi için ben de bir anda geçip karşıya aldım.
Hayvan tüyünü müyünü bile durdurmuş.
Karşıya geçtiğim anda diğer sürücülerin tepkileriyle karşılaştım. Ne yapıyorsun sen? Dikkat et gibisinden. Ama başardım.
Deniz Ümütken yerdeki bayrağa ulaştı, aldı ve öptü. Tekrar araçların arasından karşıya geçti.
İhsan abi bak ayağında sarı senin taktığın şey bile duruyor.
İşte o anlarda çevredeki vatandaşın cep telefonu kameralarına yansıdı.
Markası duruyor.
Hem mutlu oldum hem gururlandım. Bayrağı orada bıraksaydım vicdanım rahat etmezdi. Emin olun gururumla yaşardım.
Erkek 5 senedir buradaymış. Komşu öyle söyledi.
Sonuçta kırmızı bayrak kolay kazanmadı.
5 senedir burada tek başına yaşayan bir kuş.
Bu vatan kolay kazanmadı.
Enteresan bir hayvan. Sökük. Erkek de sökük.
İstanbul Cihangir'de Filistin asıllı İsrail turist kaldığı otelin penceresinden sokağa çok sayıda 100 dolar attı.
Ama kızımız yuvaya döndü. Bu kuşu Gebze'den getirdik dişiyi.
Bunu bir de sosyal medya şovuna çevirdi.
Yani yavru olarak geldi. Burada ürktüler, bir kalktı kuş.
Attığı dolarlar sahte çıkınca da gözaltına alındı.
İndiremedik bir daha buraya. 6 gün gezdi. 6. gün sonunda geldi, inmeye çalışıyordu. Tam inecekti kuş. Yani sürekli gelmeye. 5 dakikada bir gelmeye başladı. Kümeslerin bacalarına kadar alçaldı böyle artık. İndi dedik, inecek, indi, inecek, indi, inecek dedik. Sonra bu erkeği gördü. Nasıl olduysa zaten erkek de tek başına yaşıyor, kızgın. Zaten erkek bayağı kalktı. Bu erkeğe takıldı. O da taze dişi olduğu için eş olmuşlar. Öyle kaldı hayvan. Aşağı yukarı 2 aydır falan uçuyor orada. Sökük kuş çok güzel oynuyor. Kuş kendi kendine söktü. Boz. Harbi güzel oynuyor yani şu anda bizde böyle oynayan kuş yok. Orada kendi başına tek başına kuş kendini söktü. Nefesi de çok güzel ama şimdi kanadını kuyruğunu keseceğiz. Buraya alıştırmaya çalışacağım. Bir kanat kuyruk dizsin. Muhtemelen gidecek oraya ama yavrusu falan olduğu zaman gelir buraya tekrar. Sıkıntı olmaz. Uçuracağız. Çok acıkmışlar.
İstanbul Fatih'te cep telefonu bozulan adam tamirciye gitti.
Ölmüşler açlıktan. Ölmüşler.
Telefonda sorunu anlamaya çalışırken batarya ansızın bomba gibi patladı. Dehşet güvenlik anları güvenlik kamerasına yansıdı.
Şöyle göstereyim size.
Selahattin Kurt yaşadığı korkuyu Show Haber ekibine anlattı.
Hayvan ne hale gelmiş. Ne hale gelmiş kızım benim ya.
12 yıllık bu işi yapıyorum. İlk defa başıma böyle geldi.
Erkek de bu. Burada şimdilik idare etsinler. Yemlerini vereceğiz.
Genelde haberlerde böyle şeyleri duyardık.
Sularını. Bugün, yarın alacağım buradan.
Ama yani başımıza geleceğini maalesef bizim başımıza da geldi.
Kanatlarını keseceğim.
Bu neydi ya?
Selahattin Kurt müşterinin getirdiği telefonun bataryasını çıkarmaya çalıştı. İşte böyle birkaç saniye denedi. Sonra ise o telefon bataryası bomba gibi elinde patladı.
Durum bu. Nasip de varsa eğer kuş bir şekilde geliyor. Kayboldu. Zaten gidip kuşçuya bizim kuşumuz yakalanmaz. Biz her zaman söylüyoruz. Ya bir yere takılacak ya başına bir şey gelecek. Başka türlü yerine gelir kuş da zaten gelmişti yerine.
Ama son anda bu kuşu gördü orada, yem su içti. Bu boz dumanlı erkeği görünce ondan sonra kuş kaldı orada. Bir daha tövbe bismillah biz buraya getirtemedik kuşu. Bakmadı bile. Çok şükür şu an yuvaya döndü. Bir anı olarak kalsın. Paylaşmak istedim size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.